Değerli basın emekçileri, otuz Ekim iki bin yirmide Ege Denizi'nde merkez üssü İzmir'in Seferihisar ilçesi olan altı nokta altı büyüklüğündeki depremde yetmiş dokuz kişi yaşamını yitirmiş, dokuz yüz kırk kişi yaralanmıştır. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Başta İzmirliler olmak üzere saygıdeğer halkımızın, hepimizin başı sağ olsun. İzmir İnşaat Mühendisleri Odası gerekli incelemeleri başlatmış durumda. Bölgeye deprem sonrası inceleme ve analiz çalışmalarını yürütmek maksadıyla en kısa zamanda bizler de gideceğiz. Hasar gören yapıların tespiti yapılarak raporlamaları en kısa zamanda yapılmak suretiyle genel merkezimizce yayınlanacaktır. Bu konuda İzmir İnşaat Mühendisleri Odası'na gerekli desteği sunduğumuzu bildiririz. Halen hasar tespit çalışmalarının yetkililerce ve kamu kuruluşlarınca devam ettiği İzmir'de bin iki yüz otuz sekiz binada çalışmalar tamamlanmış durumda. Toplamda altı yıkık, yedi acil yıkılacak, on üç ağır hasarlı, dört orta hasarlı bina olduğu tespit edilmiştir. İzmir'de ağır hasarlı yirmi altı binanın da acil olarak yıkılması planlanmaktadır. AFAD'dan yapılan açıklamada saat yedi itibariyle depremin ardından kırkının büyüklüğü dördün üzerinde olmak üzere sekiz yüz on iki artçı sarsıntı yaşandığı belirtilmiştir deprem günü içinde. Bilindiği üzere ülkemiz bir deprem kuşağı üzerindedir. Bizler de bu gerçeği bilerek gerekli tedbirleri almakla yükümlüyüz. Deprem değil, tedbirsizlik öldürür. İvedilikle alınması gereken önlemler. Ülkemizin mevcut yapı stoğunun sorunlu olduğu bilinmektedir. Bu nedenle bir an önce ülke genelinde ve ilimiz Şanlıurfa'da yapı stoğunun envanteri çıkarılmalıdır. Okul, hastane, yurt gibi kamu binalarında başlayarak gereken yenileme ve güçlendirme işlemleri yapılmalıdır, tamamlanmalıdır. Kentler deprem ve diğer doğal afetlere uygun biçimde yeniden yapılandırılmalıdır. Kentsel dönüşüm projeleri yeni rant alanları yaratmak amacıyla değil, afet riskini en aza indirmek ve kent güvenliğini sağlamak amacıyla yapılmalıdır. Depreme hazırlıklı olmak için mevcut binaların güçlendirilmesinin yanı sıra yeni yapılacak binaların depreme karşı dayanıklı olarak inşa edilmesinin sağlanması da önemlidir. Yapı güvenliğini sağlamanın en işlevsel yolu ise yapıların üretim sürecinde doğru bir mühendislik hizmetiyle üretilmesidir. Zemin etüdünde projelendirmeye, malzeme kalitesinden yapım faaliyetine kadar bina üretim sürecinin her aşamasında alınacak mühendislik hizmeti yapıların güvenli olmasının en önemli teminatlarından birisidir. iki bin bir yılında dört bin yedi yüz sayılı Yapı Denetim Hakkında Kanunu başlangıçta on dokuz pilot ilde, iki bin on bir yılından itibaren tüm illerde uygulanmaya başlanmıştır. Bu sistemde denetim sorumluluğu yapı denetim kuruluşlarına yüklenmektedir. Kuruluşlar yapıların taşıyıcı sisteminde on beş yıl, ince işlerinde ise iki yıl boyunca sorumlu tutulmaktadır. Denetimin nasıl yapılacağı ise iki bin sekiz yılında yürürlüğe giren Yapı Denetimi Uygulama Yönetmeliği ile açıklanmıştır.
Yapı denetiminde karşılaşılan başlıca teknik sorunlar denetimin aksaması, projeler arası uyumsuzluklar, proje harici uygulamalar ve imalat sırasında sorumluların sahada bulunmamasıdır. Yapı denetiminin ülke genelinde yaygınlaştırılması ve ilimiz dahil tüm ülke genelinde otomatik dağıtım sisteminde olması önemlidir. Ancak sistem mevzuat ve uygulama yanlışlarından, yanlışlarından da arındırılmalıdır. Dar gelirlere, gelirlere konut üretme amacıyla kurulan TOKİ, KİPTAŞ ve kamu kurumlarının binaları dört bin yedi yüz sayılı yasaya göre düzenlenen yapı denetim şirketleri tarafından yapı denetime tabi tutulmamaktadırlar. Deprem felaketinden korunabilmemiz için kamu yapıları da dahil tüm inşaatların yapı denetim sistemine tabi tutulması gerekmektedir. Mühendislik hizmeti almamış kaçak yapılaşma önlenmelidir. İmar afları, imar barışı kapsamında depreme dayanıksız yapıların, çürük raporu almış yapıların yıkılmasının önüne geçilmemelidir. Maalesef İzmir depreminde Bayraklı'da yerle bir olan Doğanlar ile Rıza Bey apartmanlarına ilçe belediyesinin iki bin on iki ve iki bin on sekizde çürük raporu verdiği ortaya çıktı. Her iki binanın da riskli ve tehlikeli olduğu belirtilerek ev sahipleri uyarılmış olduğunu görüyoruz. Ancak binalar tahliye edilmeyince bu felaket yaşanmıştır. Biz biliyoruz ki sorun çözümsüz değil, güvenli, yaşanabilir kentler yaratmak mümkün. Önemli olan çözmeye niyet etmek. Sözlerimize son verirken öncelikle İzmir halkına ve Türkiye halklarına geçmiş olsun diyoruz. Bizler Şanlıurfa İnşaat Mühendisleri Odası üyeleri olarak gerek şubemizde gerek İzmir İMO ile deprem sonrası yürütülecek çalışmalarda her koşulda meslektaşlarımızın ve sayın halkımızın yanındayız. Saygılarımızla.
Şanlıurfa.